Merhabalar sevgili oyunsever dostlar. Frenk Benjamin Oyun kanalındasınız. Türkiye'nin ve Türk coğrafyasının en kaliteli Türkçe oyun içerik videolarının tam adresindesiniz.
Yok amına.
Xbox Game Pass for P C video serimize Ekim-Kasım ayı platform oyunları inceleme videosu ile tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar.
You're goddamn right.
Son iki ay içerisinde platforma katılan çok iyi yapımlar var ki hiç vakit kaybetmeden hemen incelemeye başlayalım derim. Evet, ilk videomuzda start alalım. Evet arkadaşlar, açılışı benim de uzun zamandır büyük bir heyecanla beklediğim Age of Empires dört ile yapıyoruz. Gelmiş geçmiş en çok sevilen R T S oyunlarından Age of Empires dört geri döndü. Uzun zamandır bekliyorduk ve öncesinde işte Definitive Edition ile beklemeye devam ettiğimiz oyun artık çıktı ve Xbox Game Pass üzerinde de erişilebilir durumda. Karanlık çağlardan Rönesans'a kadar beş yüz yıllık bir döneme yayılan ve otuz beş farklı görevden oluşan dört ayrı senaryoda campaign modunu oynayabiliyorsunuz. Ve tabii ki çok oyunculu P V P ve P V E modlarında yediye kadar arkadaşınıza veya A I'ya karşı rekabet de edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçek zamanlı stratejinin temel özelliklerini anlatan öğretici bir sistemi ve senaryonun zorlanmadan oynanabilmesi için yeni başlayan oyunculara yönelik bir hikaye moduna sahip olan oyun şimdiden Steam platformunda da en çok indirilen ve anlık oyuncu rakamına ulaşan oyun oldu. Kanalımda da campaign olarak takip edebileceğiniz seriyi Xbox Game Pass platformundan indirerek ya da Steam platformu üzerinden satın alarak oynayabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz It Takes Two, Brothers A Tale of Two Sons ve A Way Out oyunlarından da övgü toplayan Josef Fares imzalı It Takes Two, Hazelight Studios tarafından geliştirilmiş co-op oynanan bir platform macerası. Bu yüzden önceden söyleyelim, Friends Pass ile bir arkadaşınızı ücretsiz oynamaya davet edebiliyor olacaksınız. Bir büyüyle oyuncak bebeklere dönüştürülen evli iki insan olan Cody ve May karakterleriyle oynuyorsunuz. It Takes Two merkezinde bitmek üzere olan bu evliliği koyuyor ve sizi bu işbirliğine zorlamaya başlıyor arkadaşlar. İki karakter birlikte her köşede bilinmez bir şeyin saklandığı fantastik bir dünyada sıkışıp kalıyorsunuz. Ve ilk etapta kedi köpek gibi didişen bu karakterlerimiz bedenlerine kavuşmanın yollarını ararken hem yaptıkları hatalar ile hem de evliliklerindeki problemler ile yüzleşmeye başlıyorlar ve parçalanan ilişkilerini ister istemez düzeltmeleri, kurtarmaları gerekiyor. Sonuç olarak It Takes Two bir arkadaşınız ile oynayabileceğiniz gibi eşiniz ya da çocuğunuzla da keyifli oynayabileceğiniz bir şeyler paylaşabileceğiniz bir hikaye anlatısına sahip. It Takes Two bu yılın şimdiden en çok ses getiren yapımlarından biri olmayı başarmış. Oynayış dinamikleri, hikaye anlatımı ve en önemlisi baştan sona kadar dinamik yapısı ile tüm övgüleri hak eden bir oyun var karşımızda. Burada efendim oynayabilirsiniz, yükleyiniz.
Evet, sıradaki oyunumuz Outriders. Bu sene Nisan iki bin yirmi birde piyasaya sürülen Outriders özünde siper tabanlı bir looter T P S oyunu. Yani bir tür Gears ya da Division diyebiliriz. Oyunda dünya yaşanamaz hale gelince yine dünyayı bombok eden bu insanların yeniden bombok edebileceği yeni bir gezegen olan Enoch'un bulması ve insan ırkının devam etmesi için seçilen beş yüz bin kişinin bu gezegene varmasıyla başlıyor. Biz ise önce gezegeni kolaçan edip burada mangal yakılır mı diyen öncülerden biriyiz. Bu görev sırasında bir sinyal geliyor ve o sinyali bulmaya çalışırken aslında bu gezegenin o kadar da güvenli olmadığını öğreniyoruz. Ama o da ne ki derken ekibin başındaki lider kişi geri kalan beş yüz bin kişiyi de gezegene indirmeye çalışıyor. Sonrasında çatışma, kıyamet derken kendimizi dondurulmuş bir şekilde otuz bir yıl sonrasında canlandırılmış şekilde buluyoruz. Oyunda toplamda seçilebilir dört tane fraksiyon var. Yakın mesafe ve vurkaç stratejisine dayalı uzay zamanı bükebilen Trickster, orta mesafede bir nevi Fire Wizard olan Pyromancer, yakın mesafede tanklama işini görebilen Devastator ve uzak mesafede ekipmanlarını kullanarak şifacı ve destek sınıfı işlerini üstlenebilen Technomancer. Ben silah ve zırh çeşitliliğini oyundaki modlar kadar tatmin edici buldum. Onun haricinde grafikler de iyi denebilir ama yine de bazı noktalarda göze batan bazı şeyler de yok değil. Ha, oyun oynanır mı? Bence oynanabilir kardeşim. Oynayın, yapıştırın diyorum burada. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Moonglow Bay. Moonglow Bay ana karakterimizin eşini kaybetmesinden üç yıl sonra başlıyor. üç yıl önce bu karakter ve karısı Robin balıkçılık endüstrisini canlandırmak için bu küçük koya taşınıyor. Ancak kısa bir süre sonra Robin ortadan kayboluyor. Oyunumuz Robin'in ölü ilan edilmesiyle başlıyor. Ve karakterimiz kederden eve mahkum bir vaziyette. Bu duruma yardım etmek için kızımız kasabaya taşınıyor. Oyunumuzda amaç balık tutmak, yemek pişirmek ve mallarımızı satmak. Yani rahmetli eşimiz Robin'in hayalini yaşatmak. Oyun bir kayıptan sonra yeniden yaşamayı öğreten orta yaşlı bir olta balıkçısı olarak size değişik duygular yaşatıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Burada bakınız. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Echo Generation. Cococucumber tarafından geliştirilmiş Minecraft'tan ilham alan görsellere sahip sıra tabanlı bir macera oyunu. Her yaştan oyuncu için heyecan verici ve zorlu bir deneyim olduğunu öncelikle belirtelim. Oyuncunun oyunun çoğunluğu savaşa odaklı. Tüm sıra tabanlı oyunların çoğu gibi dövüşte kontrollü bir şekilde gerçekleşiyor ve her karakter belirli bir sırayla eylemlerini gerçekleştiriyor. Echo Generation'ı farklı yapan şey ise oyuncunun seçim yapması için birçok farklı yetenek sağlaması. Oyundaki dünyada dört bir yana dağılmış olan gizli çizgi romanları toplayarak yeni saldırılar ve beceriler öğrenip savaşırken bunları kullanıyorsunuz. Savaş dışında ise zamanın çoğunu dünyayı keşfetmeye ve yeni alanları açmaya çalışarak geçiriyorsunuz. Tamamen kişiselleştirilebilen ana karakterin partiye eklenebilecek küçük bir kız kardeşi var ve ayrıca her biri kendine özgü bir destek rolüne sahip beş tane de evcil hayvan var. Örneğin kedinin iyileştirme yeteneği varken küçük robot tüm gruba gelen hasarları koruyabiliyor gibi gibi. Echo Generation ilk bakışta basit gözükse de derin bir oyun olabilir. Etkileyici hikaye ve karakterler ilginizi çekebilir. Sıra tabanlı macera oyunlarının hayranı olanlar bu oyunu denemekten çekinmesinler diyebilirim.
Sıradaki oyunumuz Riff Breaker. Oyuncular e, çok uzak bir gezegende görev yapan bir çift kaşif olan pilot Ashley ve mekanikçi Bay Riggs olarak oynuyor. Amaçları yerel vahşi yaşamı araştırmak ve eve bir portal inşa etmek. Tower Defense, Base Building ve e, Hack and Slash karışımı bir oyun diyebilirim. Grafik ve animasyonları başarılı ve yaratık kesmesi de tatmin edici. Campaign biraz kısa sürüyor ama Survival modu kesinlikle oynanabilir. Exor Studios düzinelerce saat uğraşarak şaşırtıcı derecede harika bir tek oyunculu deneyim yaratmışlar arkadaşlar. Bakınız diyorum, burada oyun ilgilenenler yükleyebilirler. Evet, sırada platformumuza katılan oyunlardan yeni bir tanesi Alan Wake serisinin American Nightmare versiyonu. Yani bu bir aslında farklı oyun arkadaşlar, bakarsanız. Alan Wake oyununun farklı bir chapter'da diyebilirsiniz. American Nightmare'da genel olarak oynayış Alan Wake orijinal oyunuyla neredeyse aynı birebir. Önceki yapımları oynayanlar temel oynayış mekaniğini zaten biliyorsa rahatlıkla oynarlar. Yani karanlık rakiplerimize karşı en büyük silahımız feneri kullanarak rakiplerimizi ateş edip yok ediyoruz. Belirli amaçları yapmamız ve bulmacaları çözmemiz gerekiyor. Ancak bunları yapması kolay, zira haritada sarı bir işaretle indicator olarak gösteriliyorlar. Bu yüzden kolayca eksik parçaları bulabilir ya da gitmeniz gereken tarafa yönelebilirsiniz. American Nightmare'de ekstra bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi etrafta topladığımız metinler. Yani manuscript diyorlar bunlara. Bunlar kilitli olan silahları açmak için kullanılıyor. Oyun karanlık ve gerilimli bir yapım. Karanlık atmosfer olması gerekeni yeterince veriyor ama oyun bir süre sonra özellikle aynı mekanlarla oynamaktan dolayı biraz sıkıyor. Toplamda üç bölüm var. Otel, gözlem evi ve araba sineması olmak üzere. Ve bu üç bölümün varyasyonları var ve her seferinde Alan yeni baştan uyanarak bu bölümler arasında dolanıyor. Etrafta metin aramayarak hızlıca yapacaklarınızı bitirirseniz oyunu kısa sürede bitirebilirsiniz. Ancak etrafı gezmek, silahların hepsini açmak için metinleri bulmak oynayış süresini biraz daha uzatıyor. Oyunu oynamak isteyenler burada arkadaşlar, buyurunuz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz bir balık tutma oyunu olan Bassmaster Fishing iki bin iki versiyonu. Dovetail'in en yeni balık tutma oyunu olan Bassmaster. Gerçeğinin asla ve asla yerini tutmayacağını da söyleyeyim. Bilen bilir, balık tutmaktan hoşlanan arkadaşlar. Lakin bu oyunun diğer balık tutma simülasyonlarından farklı olarak dünyanın en yüksek profilli Bass balıkçılık şampiyonası Bassmaster Classic'i yöneten Amerika merkezli bass sporları balıkçılığı için küresel yönetim organı olan Bass'in onaylı ve patentine sahip oyunu olduğunu hatırlatalım arkadaşlar. İncelemeler türünün en iyisi olduğunu söylüyor. Ya ben bir ara neymiş ki bu la diye girip bir bakacağım. Bence siz de arada girip bakabilirsiniz burada arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz The Forgotten City. Aslına bakarsanız arkadaşlar Forgotten City Bethesda'nın sevilen oyunu Elder Scrolls yani Skyrim üzerinde bir mod olarak sunulmuştu ve bu proje oyuncuların talebi ve olumlu geri dönüşleri üzerine ortaya çıkan bir oyun olmuş arkadaşlar. Ee, bu oyun bağımsız bir bulmaca, keşif üzerine yoğunlaşan bir aslında bakarsanız R P G oyunu. Oyun Antik Roma döneminde geçen bir hikayesi var. Grafikler aslında Unreal Engine ile geliştirilen Skyrim ile aynı fakat iki bin on bir çıkışlı olduğu için birazcık gözünüzü yakabilir. Yani animasyonlar, kaplamalar ve diğer her şey Skyrim oynuyormuş gibi hissettiriyor. Ancak Unreal Engine geliştirildiği için her şey biraz daha renkli ve canlı duruyor. Döneme ilgi duyan tarih severler için ilgi çekebilecek bir yapım olabilir. Bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz yine Day One etkinlik oyunu olan Turtle Rock Studios'un yeni oyunu ve Left four Dead'in manevi halefi olarak görülen Back four Blood. Evet arkadaşlar, Left four Dead halefi diyorsak ve videodan da anlaşılacağı gibi bir zombi shooter oyunumuz var. Oyun yeni keşfedilen bir parazitin dünya çapında bir salgına sebep olmasından sonra gerçekleşiyor ve tahmin edebileceğiniz gibi insanlığın çoğuna bulaşan parazit onları zombileştirmiş durumda ve oyunda bizlere kıyamet sonrası bir dünya ile yüzleştiriyor. Biz burada temizleyiciler olarak adlandırılan Walker, Holly, Hoffman, Evangelio, Carly, Doc, Jim ve Mom isimli bir grup karakterle zombilere karşı mücadele veriyoruz. Oyun orijinal oyun yaratıcıları tarafından geliştirildiği ve büyük ölçüde aynı oynayışa sahip olduğu için Left four Dead'e benziyor haliyle. Oyun dört oyunculu ortak oyun ve çok oyunculu ve bir P V P modunda sekiz oyuncu destekleyen oyun tarzına sahip. Back four Blood'un Left four Dead'den farkı ise oyuna kart sistemi getirmiş olmaları. Her seviyenin başlangıcında oyunların oyuncuların sağlığını, hasarını ve dayanıklılığını değiştirmek için çeşitli oyun unsurları ayarlayan kartlarla destelerini oluşturmaları isteniyor ve bunlar oynayışı direkt etkiliyor. Kanalımda da serisine yer verdiğim Back four Blood stres atmak ve eğlenmek için birebir bir oyun. Bence kaçırmayın arkadaşlar, bu konuda da ciddiyim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz zaten bilmeyenimiz yoktur, Minecraft. İsveçli geliştirici Marcus Aley Persson tarafından geliştirilen, iki bin on bir yılında Mojang Studios tarafından yayınlanan ve iki bin on dört yılında Microsoft tarafından satın alınan Sandbox oyunu arkadaşlar. Oyun bloklarla tasarımlar yapmamıza olanak sağlıyor. Minecraft oyunu yüz ölçümü olarak gerçek dünyanın yedi bin katı olan bir harita üzerinde oynanıyor. Oyun günümüz bilgisayar oyunlarından farklı olarak görsel gerçekçiliği bir kenara bırakarak da bize her şeyin, yani burada canlılar, eşyalar ve hayvanlardan bahsediyoruz, kübik formda olduğu oldukça geniş bir dünyada sunmakta. Bu dünyada öncelikle madencilik ön planda. Burada madencilikten kastımız oyunun üretim safhasına geçebilmenizi sağlayacak materyaller elde etmemizi sağlaması. Bu kübik materyaller aracılığıyla oyunculara yapı inşa etme, bu materyalleri birleştirerek yeni materyaller üretme ve crafting şansı veriyor arkadaşlar. Oldukça büyük olan bu harita üzerinde de özgürce dolaşma imkanınızı sunuyor. Oyunda Survival, Hardcore, Creative, Adventure ve Spectator modlarında oynanıyor arkadaşlar. Platformda ayrıca Minecraft evreninde izometrik bir macera olan Minecraft Dungeons oyunu da veriyor. Bu da Diablo-vari bir oynayışa sahip klasik bir Dungeon Crawl oyunu. Lakin oyun içerisinde kaybolmayacağınız şekilde tasarlanmış olduğunu şimdiden belirtelim. Yani Minecraft Dungeons'ın Diablo ayarında bir oyun olacağını düşünmemelisiniz. Daha basit, zorlanmaktan ziyade eğlendirmeyi amaçlayan bir oyun arayanlar Minecraft Dungeons'ı da Minecraft'la birlikte burada gözü kapalı olarak atlayabilirler. Oynayınız efendim. Evet arkadaşlar, sırada Championship Manager, Football Manager efsane serisinin son oyunu Football Manager iki bin yirmi iki var. Her ne kadar benim yaşımdakiler hala Championship Manager iki bin bir iki bin iki sezonunu oynamaya devam etse de gelişmiş grafik dinamikleri ve grafikleriyle F M yirmi iki bir futbol menajerlik oyunu arkadaşlar. Oyunda amaç bir futbol takımını her alanda yöneterek en üst seviyeye çıkartmak, yani olayımız kazanmak. Oyun eski serifine göre yeni bir animasyon motoru sunuyor ve böylece çok daha gerçekçi olduğunu iddia ettikleri bir maç izlemesi var. Defansif anlamda yeni bir pres sistemi, yeni yapay zeka seviyesini de katarak daha gerçekçi bir oynayışa evrildiğini söylüyorlar. Gerçekçi teknik heyet toplantıları, yeniden tasarlanmış, dinamiği değiştirilmiş transfer dönemi, analiz ve raporlama yöntemleri gibi şeyler eklenmiş diyorlar arkadaşlar. Açıkçası ben oyunu oynamadım ama oynamak isteyenler için oyun platformunda yüklenebilir durumda arkadaşlar, yapıştırın. Ve evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Bungie tarafından iki bin on dokuz yılında piyasaya sürülen Destiny iki, yani yine birinci oyun devamı niteliğindeki elementsel becerilere sahip Guardian olarak oynadığımız bir oyun arkadaşlar. Burada, e, bahsettiğimiz Guardianlar ile güneş sisteminin gizemlerini keşfetme ve etkileyici bir F P S deneyimine devam ediyoruz. Destiny ikinin sinematik evreninde hikaye modunu oynayabiliyorsunuz ya da zorlu işbirliği görevleri veya çeşitli P V P modlarının keyfini arkadaşlarınızla çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuzda kötü şöhretli düşmanların saldırısı altında olan bir güneş sisteminde insanların son şehri Lusty'yi savunan gardiyanlardan biri olarak oynuyoruz. Oyunda üç farklı gardiyan fraksiyonu var. Titan olarak agresif saldırılar hem de sağlam savunmalar gerçekleştirebilirsiniz. Evrenin gizemlerini silah olarak kullanan ve kendilerini ayakta tutup düşmanları yok edebilen Warlock olabilir ya da cesur ve çevik olan Hunter'larla hem hızlı hareket edebilir hem de hızlı saldırabilirsiniz. Arkadaşlar oyunda binlerce egzotik silah ve milyonlarca seçenek var. Yeni kombinasyonlar keşfederek kendi tarzınızı yaratabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar bunu da belirtmekte fayda var. Önemli görüyorum. Ana oyun ile birlikte Destiny iki Forsaken, Shadowkeep ve Beyond Lights oyunları da platformda ek ücret ödemeden erişilebilir durumda. Bence türü seviyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kaçırmadan yapıştırın derim arkadaşlar. Oyun burada. Destiny iki. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz efsanevi Horizon serisinin son oyunu Forza Horizon beş karşınızda. Platforma en son çıkan exclusive yapımlardan olan Forza Horizon beş şimdiden Xbox Game Studios'un en çok indirilen ve anlık en çok oynanan oyun liderliğini elde etti bile. Oyunumuz tam olarak bir araba sürme simülasyonu arkadaşlar. Dolayısıyla direksiyon ile oynama imkanınız varsa direksiyonla oynamanızı tavsiye ediyorum. Yoksa da bir gamepad ile oynamanız daha çok keyif almanızı sağlayacaktır.
Dünyanın en harika arabalarından yüzlercesiyle birlikte sınırsız eğlenceli sürüş aksiyonuyla Meksika'nın capcanlı ve her daim gelişmekte olan açık dünya manzaralarını keşfetmek tam olarak parmaklarınızın ucunda duruyor. Oyunda çöller, yemyeşil ormanlar, tarihi şehirler, gizli harabeler, el değmemiş plajlar, geniş kanyonlar ve karla kaplı yüksek volkanik dağlarda dinamik mevsimleri, yükselen toz fırtınalarını ve şiddetli tropikal fırtınalar gibi hayranlık uyandıran hava durumları olaylarına da şahitlik ederek keşfe çıkabiliyorsunuz. Oyunda özel yarışlar, mücadeleler, gösteriler ve tamamen yepyeni oyun modları yaratmakta dahil olmak üzere güçlü yeni Event Lab oyun araç seti ile kendi eğlence anlayışınıza hitap eden araba eserleri oluşturabiliyor ve aracınızı tabiri caizse fren kaliperlerini boyamaya kadar özelleştirebiliyorsunuz. Ne bekliyorsunuz abicim Horizon maceranıza? Bence bugün başlayın derim. Oyun burada. Yapıştırın. Ve evet, platformda son video içerikli oyunumuz iki bin dört kült klasik birinci oyundan sonra kemik kadrosunun heyecanla beklediği ve doğrudan devam oyunu olan ve Mart ayında kavuştuğu strateji oyunu Evil Genius iki. Kötü adam olarak oynadığınız ve kendinize bir üs kurarak dünyayı ele geçirmeye çalıştığınız bir strateji oyunu arkadaşlar. Bu girişimleriniz haliyle dünyanın diğer köşelerindeki özel kuvvetlerin de dikkatini çekiyor. Dolayısıyla sizi yok etmek isteyen ve üstünüzü basan ajanlara karşı da türlü tuzaklar kurarak kendinizi güvende tutmanız gerekiyor. Oyunda bir hayli yüzünüzü gülümsetebilecek ikili espri diyaloglar olduğu söyleniyor. Ben daha önce birincisini oynamadım, ikincisine belki bakabilirim ve bakmayı da aslına bakarsanız düşünüyorum. Platform otuz Kasım'da dahil olacak oyun ama ön yüklemede yapabiliyorsunuz. İlgilenen varsa buyursunlar efendim. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmadan önce son olarak platformda kayda değer efsane Halo serisinin son oyunu Halo Infinite Multiplayer Beta indirilebilir içerik olarak platforma eklendi ve Xbox ve P C üzerinde de ücretsiz olarak oynanabilir durumda. Halo Infinite'in campaign tarafı ise oyun için ön siparişe açık ve sekiz Aralık'ta da erişilebilir olacak. Yalnız platformda ücretsiz olarak verilip verilmeyeceği konusunda bir bilgi şu anda yok. Evet arkadaşlar, buradaki oyunlara dair daha birçok oyun platformda erişilebilir durumda sizleri bekliyor. Siz platform çöp diyenlere kulak asmayın lütfen. Platform canavar gibi ilerliyor ve böyle giderse, devam ederse oyuncuların yüzlerini güldürmeye de devam edecek gibi duruyor. Evet, bir Xbox Game Pass for P C oyun inceleme videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben oyuncunuz Frenk Benjamin olarak videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki videomu beğendiyseniz daha fazla içerik için kanalıma da göz atmayı, abone olmayı ve bildirimlerinizi de aktif etmeyi unutmayın. Her zamanki gibi oyunla kalın diyorum, sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Bay bay.